Şimdi ben kendi telefonumcasını açıyorum.
Kaç gigabyte?
beş yüz on iki mi?
Evet.
Benimkisi yüz yirmi sekiz.
<laughs> Derin bir şey söyleyeceğim.
Bugün de Hı.
Sana böyle teknoloji programı da efsane yakışır değil mi?
Evet.
Çok güzel olur dostum.
Hangi teknolojik programı?
Böyle teknoloji programı. Sana durmadan
Ha.
Sponsor olursun belki.
böyle telefon alsam, Casper bilgisayarlar, bilgisayar, saat alsam böyle hep bunları açsam burada.
Telefon alsam olur. Direkt kabulüm.
Ya da hediye gönderseler bize.
Ya da sen hediye göndersen.
Ya da biz hediye göndersek bize gelen hediyeleri izleyicilerimize.
Tamam, şimdi konu benim telefonum lütfen.
Konu senin telefonun, pardon.
Kaç yıldan sonra ilk kez hayatımda ilk defa iPhone kullanacağım ve çok tedirginim.
Aç ya. Bir susun. Açıyorum. Görünüyor mu?
Bir de bu tarafından aç bence, tıkırtı buradan gelecek.
Ha, böyle mi?
Hayır pardon, doğruymuş.
Ama sakin ol.
O bantlarla bu açılmasının ne ilgisi var?
Ay çıldırırım.
O güvenlik bandı.
Ay çıldırırım. Dur bir saniye anne.
Hiçbir telefonda yok.
Anne açıyorum. üç, iki, bir.
Rengini merak ettim.
Ama benim değil. <laughs> Sistem ediyorum şu an.
Bakayım rengini gösterir misin bize?
Anne. Acayip güzel. iPhone on dört Pro Max'ten daha hafif baba.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Şimdi açıyorum. Hazır mısınız? Şimdi sessizlik.
Evet, çok hafif olduğu için.
Ha evet, titanyum olduğu için değil mi Derin?
Evet. Ve arkadaşlar arkasında babamınkisi on dört Pro Max. Arkasında parlaklık var. Bu titanyum. Yani o kadar şanslısın ki anne. Değeri bile. Açıyorum. Açıyorum.
Bakayım.
Açıyorum. Dur. Ay ada var. Ada görünüyor ada.
Sende ada yok mu? Bizde ada var.
Yok.
Aa, adayı küçültmüşler.
Bende ada yok. Baba bende ada yok.
Biliyorum, bendeki adayı küçültmüşler.
Ada ne ya?
Şu üstteki.
Arkadaşlar çocuğum.
Görünmüyor ada, biraz eğ.
Benim bildiğim tek ada Kıbrıs, yapmayın.
Aha, renklere bak. Biraz eğ. Işıktan dolayı görünmüyor. Evet şöyle çok iyi.
Çocuğum olur böyle şeyler.
Evet böyle çok iyi.
Aa, merhaba Neslihan yazıyor.
<laughs>
Ne?
<laughs> Ne? Öyle kişiye özelmişler hoş.
Allah'ım çıldıracağım. Oha çok.
Kamerasına dokunma bence hiç.
Ama çok güzel ya. En siyah olan seninkisi.
Çok iyiymiş. Baksana.
Babamınkisi mor.
Benimki mor ama çok güzel bir mor.
Ekranda bir leke var şu an.
Ekranda Derin'in parmak izi var.
Pasta gibi duruyor yani. Aşık oldum şu anda.
Ben de çok beğendim. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Ay arkadaşlar annem çok güzel storyler aa, şeyde Rusça yazdım. Annem çok güzel storyler paylaşıyor.
Aa.
Dur şuradakilere de bakalım.
Hı, ne çıkmış kutusundan? Onlara bakalım, sonra da veda et istiyorsan.
Oha, kameranın yüksekliğine bakar mısınız?
Evet.
Hayır, sonra kurulup veda ederiz. Ee, arkadaşlar annem çok güzel storyler paylaşıyor ama bu telefonun görüntü kalitesi artık yettiği kadar. Ondan dolayı artık açıyorum.
Aa.
Nasip!
Neye bakayım?
Kablo değil.
What?
Aa, kumaş
Bence
<laughs>
kablo. Açma. Açsın ya, ben bunu kullanırım.
Yardım et.
bunu mu kullanacaksın?
Evet.
Yardım et.
Eğer
Tabii canım, zarar vermesin.
Of ya. Ya diyor ki ben bunu kullanacağım.
E tabii ki.
biz kullanamıyoruz ki onu derin.
İçinden çıkmıyor. Sizin telefonunuza uymuyor.
Type-C bizim telefonumuza uymuyor.
Ya baba, bizim suçumuz neydi?
Bizim suçumuz on dörtle acele etmekti.
Ya aman on altısı çıkar, siz de onu alırsınız.
Hayır, on altı almam bu arada. on altı bana uğursuz gibi geliyor. Size de öyle gelmiyor mu?
O zaman sana sana yirmi iki alalım. Çok uğurlu geliyor bana. <laughs>
<laughs>
Ben yedi yüz yetmiş yedi istiyorum.
Bana yirmi dört çok iyi gelecek sana gibi geliyor. on dörtten sonra gerçekten olmuyor.
Dur, bana olmuyor mu gerçekten?
O annenin eski telefonundan olmuyor. <laughs> İki tarafı da olmuyor kızım.
iPhone beni düşünmüş, demiş ki.
Başka bir şey var mı aksesuar? Yok değil mi? O kadar.
Var var. Var var.
Ne var? O ne?
Yani doksan bin lira verip yok.
Var.
Ne o?
<laughs>
Aman o mu?
Tamam, ona gerek yok.
Kaçırıyorum ben bunu.
Haydi görüşürüz.
Kaçma sakın.
Hadi. Hadi öpüyorum diyecektim buna.
<laughs> Öp.
<laughs> Aa, ay. Heh. Arkadaşlar o zaman öpüyorum sizden.
Haydi görüşürüz.
Görüşürüz. O zaman kurusun fotoğraflarımızı falan buraya, oraya, şuraya yansıtırız değil mi? Kamera ekran görüntüsüne. Bir babamın fotoğraftan aynı şey yaparız,
Evet evet.
Aa evet.
karşılaştırma
Aynı
Tamam, karşılaştırırız.
Ama ben denedim anne.
fotoğrafı sen ben.
Orada şey Troy'da.
Hı.
Ee, benimkisinin görüntü kalitesi daha iyi.
<laughs>
<laughs> E bu yarışır.
Ah, bu ke bu bu kez güldürmedi.
Tamam, bu yarışır.
Bu kez güldürmedi.
Bu yarışır. Yarın tamam, üçümüz aynı fotoğrafı çekeceğiz.
Tamam.
Ve aynı mesafeden.
Ay ne kadar güveniyor şimdi bu telefon olsa.
Herhalde.
Aa, inanamıyorum.
Yarın aynı fotoğrafı aynı mesafeden üçümüz de çekeceğiz. Hadi bakalım. on dört Plus mı? on dört Pro Max mi? on beş Pro Max mi?
Ya benim o zaman benimkisi Pro Max değil. Benim şu suçum ne?
E sen daha iyi dedin ya, deneyeceğiz işte.
Okey. O zaman arkadaşlar öpüyorum. Sizi çok seviyorum. Gör- Gerçekten iPhone'a şu anda görüntüsünü al tekrar şey oluyor. Görüntüsü on üzerinden on veriyorum. Çok beğendim. Öpüyorum. Bay bay.
Sanat, etkinlik, sinema, bu haberlerde sen varsın. Bu haberlerde biz varız. Bu haberlerde Derin Gezgin var. O zaman başlıyor eğlenceli haber bülteni.